Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Sazala'dan varsa. Haydi Anadolu, ah ah. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Edirne'den varsa. Haydi Anadolu. Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz, Sazlıca kasabasına hoş geldiniz. Kuruyan topraklar yeşerdi ama senin sayende de gül gül gül. Gel gayrı gül gayrı, gel gayrı gül gayrı, olmasın ayrı ayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa, Sazala'dan Kars'a. Haydi Anadolu. Ah!
Sayın Valim, değerli milletvekilim, valilerimiz, çok değerli belediye başkanımız, protokolümüzün değerli üyeleri, sevgili Sazlıcalılar, Sazalalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Niğde'de güzel programlar yapıyoruz. Sabahtan beri Ulukışla'da, Niğde merkezde programlarımız oldu. KOP dediğimiz Konya Ovası projesi, Bölge Kalkınma İdaremizin yaptığı organizasyonlar var. Bir taraftan bütün bu bölgenin gelişmesini bir sempozyumla bölge üniversitelerimizde ele alıyoruz. İkinci KOP Bölgesel Kalkınma Sempozyumunu Niğde'de, Niğde Üniversitemizde gerçekleştiriyoruz. Bugün hemen sizden sonra, öğleden sonra KOP yine bölgemizle ilgili bir koordinasyon toplantısı yapacağız. Onun için de Ankara'yı Niğde'ye getirdik. Bütün kuruluşlarımız Niğde'de şu anda. Onlarla Niğde'nin KOP bölgesinin geleceğini konuşacağız inşallah. Bundan sonra yapacağımız projeleri geniş kapsamlı olarak ele alacağız. Bu bölgede yaptığımız en önemli çalışmalardan bir tanesi de KOP Bölge Kalkınma İdaremizin yürüttüğü KÖSÜK dediğimiz küçük ölçekli sulama projelerimiz. Bu kapsamda Niğde ilimize bugüne kadar son 3-4 yılda 40 milyonu aşkın bir ödenek gönderdik.
Ve bununla 65 tane projeye destek olduk. Özellikle kapalı sistem, damlama sistem projelere destek olduk. Suyun bu bölgede ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Bir tek damlamız israf olmasın diye bu programı başlattık. Ben buraya gelirken bir tane örnek yaptığımız işi de görelim dedim doğrusu. En büyük desteği de Sazlıca'ya, Sazala'ya verdik dediler. Orayı bir görelim dedi arkadaşlarımız. Biz de buraya geldik. Sadece bu beldemize verdiğimiz destek 4.3 milyon Türk lirası. Çok büyük bir destek gerçekten. Bu yaptığımız projeler arasında belki de en önemlisi, en büyüğü burada yapılıyor. Tabii her şeyi bir anda yapmak mümkün değil. Diğer köylerimiz de var, hizmet bekleyen beldelerimiz de var. Adaletle bir sıra içinde hepsine de yapacağız. Sonra sıra geldiğinde sizin o ikinci etabı da yapacağız Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, ayrıca belediye başkanımız organize hayvancılık bölgesinden bahsetti. Bu konuda da Tarım Bakanlığımızın bazı çalışmaları var. Fakat henüz o model tam oluşmuş değil. Yani hayvan hastalıkları ile ilgili bazı tereddütler var. Hepsini bir araya getirdiğiniz zaman hastalıklar daha hızlı yayılabilir diye bir endişe var. Ancak bu bahsettiğiniz belde içindeki bir takım ahırların dışarıya çıkarılması ayrı bir program olarak ele alınabilir. Bir taraftan da KOP bölgesi için yeni bir şey yaptık, bir program yaptık. Modern belli sayıda hayvancılık tesislerine hibe destek veriyoruz. Yarısı kadardı değil mi başkanım? %50'si, %50'sini hibe şeklinde. Hayvanlar için de %80'e varan hibe destekler veriyoruz. Buradan iş adamlarımız böyle modern işletmeler kurarlarsa, projeler yaparlarsa lütfen KOP idaremize de başvursunlar, yönlendirsin KOP idaremiz. Tarım Bakanlığımız kanalıyla bu tür destekler, hibeler veriyoruz. Sizin bu probleminizi büyük oranda bu tür hibelerle çözebiliriz diye inanıyorum.
Biz belediye olarak yapmak istiyoruz.
Belediye olarak da tabii bir konuşun KOP idaremizde ne yapabiliriz diye. Yani hakikaten yerleşim alanı içinden çıkarmakta büyük fayda var.
Hanımlarımız da çileden kurtulacak.
Evet. İnşallah, inşallah. Bu arada hanımlara da saygılarımızı sunuyoruz tabii. Onların ve sizlerin emekleriyle bu sulamayla birlikte buraların gelir düzeyi artacak inşallah.
Evet, evet.
Daha fazla üreteceğiz, daha fazla kazanacağız, daha fazla insanımız burada doyacak, burada yaşayacak inşallah. Ben bu tesisimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bol bereketli ürünlere vesile olmasını diliyorum. Emeği geçen arkadaşlarımıza, başta Sayın Valimiz, milletvekilimiz, özel idare personelimiz, KOP Bölge İdaresi Başkanımız ve çalışanlarımız olmak üzere emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Tekrar tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi yerinde de bir gidip göreceğiz inşallah.
Sayın Bakanım, bir de bugünün anısına Sazlıca kasabamızın halk adına.
Şöyle geçelim isterseniz. Evet.
Hakikaten.
Geri çık.
Zahmet etmişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayın Bakanım.
Sayın Bakan.
Başkanım bu tarafa gelsen de bak.
Sayın Bakan buradayız.
Sayın Bakanım buradayız.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz bunu düşünmemiştik doğrusu. Yerinde bir görürüz sadece demiştik. Allah razı olsun. Başkanımız güzel bir organizasyon yapmış. Sağ olun.
Bir de şöyle üzerinde ibadet ettikçe bizi hatırlarsınız, dua edersiniz.
Bir saniye.
Sayın Bakanım.
Çok güzel bak renkler, şeyler. Çok
Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım buradayız.
Bakanım buradayız.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dokuyanların eline sağlık.
Başkan, bir kurdelen mi var? Evet, bir de Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan yol süpürme arabası hibe olarak aldık.
Güzelimiz var. Çok güzel.
Onunla alakalı bir kurdele kesin.
Keselim evet. Olur.
Çık geri kayıttan çık.
Biraz geniş arkadaşlar.
Herkes hazır mı?
Biraz geniş arkadaşlar. Biraz geniş.
Buraya şöyle
Geniş.
Peki bir çöp temizleme aracımız Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan bu vesileyle başta bakanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyoruz. Çevre Şehircilik Bakanımıza, Çevre Bakanlığı personelimize bu aracın yöremizin temizliği için güzel hizmetler yapmasını diliyoruz. Özellikle kadınlarımız buna çok sevinecekler. Daha temiz bir belde görmüş olacaklar. Allah hayırlı mübarek etsin diyorum. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun. Yerinde bir görelim.
Çektim mi?
Arabayla mı gidiyoruz? Şurada gidiyoruz. Altı. Dersler nasıl? Bir fotoğraf alalım. Gelin bakalım.
Biraz geniş arkadaşlar. Geniş. Geniş.
Gelin bakalım. Peki selam söyleyin bütün arkadaşlarınıza da. Ne zaman?
Alamadık.
Seneye artık böyle
Evet.
ne kadar bir gelir artışı, üretim artışı?
3 katı. 3 katı bekliyoruz. Evet. Mevcut halin 3 katı bekliyoruz.
Şu anda ne kadar değeri?
3 milyon civarında.
3 milyondan 9 milyona kadar bir yılda geri ödeyecek bu projeyi.
Evet. 9 milyon civarında. Evet. Çünkü
Paramız geri gelecek.
Paramız bir yılda geri gelecek ülke ekonomisine.
evet. Geçmiş uygulamalarımızda Sayın Bakanım mesela Aktoprak var, Kılan. Orada 1,5 milyon falan bir geliri vardı yıllık. Biz sistemimizi gölet yaptık, sistemimizi kurduk. 12 milyona çıktı. 2014 yılında 12 milyon satış yaptılar.